Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yine ben geldim. Bugün Ramazan'ın birinci günüydü. Bence çok güzel geçti. Onun enerjisini çok çok içten bir şekilde hissediyorum. Ee, sizlere yine aynı şekilde canlı yayın yapmaya devam ediyoruz. Hemen e, ürünlerimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz keten tunik. Hemen boyunu gösterelim. Yani benim diz kapağıma geliyor arkadaşlar. Bir önceki yayında da söylemiştim, boyum bir yetmiş üç. Hani siz de kendi boyunuzu baz alarak bu şekilde değerlendirebilirsiniz ürünü. Kollarına baktığımda arkadaşlar bu şekilde düz bir yapıya sahip. Bu şekilde deseni var. Hemen arkasına bakıyorum. Arkasında bir tane düğme detayı var arkadaşlar. Giyerken zorluk çekmezsiniz. Diğer renklerini inceleyelim. Arkadaşlar bu da yine bildiğiniz gibi siyah rengi. Hepimizin kesinlikle eline attığında ilk seçeceği ürün olabilir. Bunu kombinlemesi bize göre biraz daha rahat oluyor arkadaşlar. Siyah bir pantolonla giyebilirsiniz. Dilerseniz klasik, dilerseniz kot pantolonlarla tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda yani bana kalırsa keten bir pantolonla giyip altına sandalet ya da e, bu şekilde terliklerle de kombinleyebilirsiniz. Yazın bence çok kurtarıcı ve çok rahat bir kombin olur. E, bu iki ürünün fiyatı arkadaşlar yüz seksen dokuz T L, beden aralığı otuz sekiz elli iki bedene kadar mevcut. Yine buna benzer bir diğer ürünümüze hemen bakalım. Yani birbirine çok benziyor. Kumaş yapısı zaten aynı arkadaşlar. Keten kumaşa sahip, sadece desen olarak biraz farklı. Boyu yine aynı şekilde. A kesim geliyor. Yanları bir tık daha kısa. Önü ve arkası biraz daha uzun kalıyor arkadaşlar yanlarına göre. Kolları bu şekilde. Yani tam kalıptır arkadaşlar. Bedeninizi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ee, yani hiçbir şekilde vücut hatlarınızı belli etmez. Günlük hayatınızda çok rahat kombinleyebilirsiniz. Yine yeşil bir şalla veya krem bir şalla. Hemen diğer rengine geçiyorum. Bu şekilde turuncu bir rengi mevcut arkadaşlar. Bence gayet iç açıcı ve yazın gerçekten çok tercih edeceğimiz renklerden bir tanesi turuncu. Önleri yine bu şekilde. Hemen boyunu gösteriyorum. Arka detayında yine arkadaşlar bir tane düğmesi var. Keten kumaş otuz sekiz elli iki bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Fiyatı sadece yüz seksen dokuz T L. Yine arkadaşlar kampanyada olan bir diğer ürünümüze geçmek istiyorum. Kapşon, e, kapşonlu müslin elbise arkadaşlar. Bir önceki yayınımızda bu elbiseyi ben üzerime giymiştim, o şekilde tanıtmıştık. Gerçekten kalıbı, duruşu efsane. Yani bir önceki yayında biz bu şekilde bir şalla kombinledik ve yine aynı şekilde spor bir ayakkabı tercih etmiştik. Ama siz dilerseniz babetlerle, yazlık terliklerle çok rahat bir şekilde kombinleyebilirsiniz. Bu şekilde şapkası var arkadaşlar. Müslin kumaş olduğunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde terletmez, yazın çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir ürün.
Şu şekilde cep detayı var arkadaşlar. Arkasına bakalım hemen. Yani belden büzgülü ama vücut hatlarınızı hiçbir şekilde belli etmez. Yazın bence kurtarıcı parçası olabilir kesinlikle. Ve fiyatı sadece hani bu renginde yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. Normalde iki yüz kırk dokuz T L idi. yüz yetmiş dokuz T L'ye kadar düştü arkadaşlar. Rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bence fiyatı olarak gerçekten çok güzel bir ürün. Ve bu kumaşı hani başka hiçbir yerde bu fiyata bulabileceğinizi kesinlikle düşünmüyorum. otuz sekiz kırk altı beden aralığında rahatlıkla tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yine kampanyalı ürünlerimizden bir diğeri de arkadaşlar desenli tunik. Lacivert rengi bu şekilde. Hatta bir önceki çekimimizde arkadaşlar krem bir pantolonla kombinlemiştik. Yani siz dilerseniz krem bir pantolonla, dilerseniz lacivert bir pantolonla çok rahat bir şekilde kombinleyebilirsiniz. Yine krem bir şalla. Hemen kollarını gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde büzgülü, yani kollarınızı giydiğinizde hiçbir şekilde geriye kayma yapmaz. Boyunu gösterelim arkadaşlar. Yani boyu şu şekilde benim tam diz kapağıma geliyor. Boyum bir yetmiş üç. Yanları biraz daha uzun arkadaşlar. Yani rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Fiyat olarak da hemen kontrol ediyorum. yüz otuz dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz ve elli iki bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Vücut hatlarınızı hiçbir şekilde belli etmez. Yani giy çık kurtarıcı tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Yine bir önceki çekimde de askıda tanıtmıştık. Bu çekimde de üstüme giyip öyle göstermek istemiştim sizlere. Çünkü bence de bu fiyat olarak çok güzel bir ürün arkadaşlar. Kapşonlu şifon kap yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Şu şekilde hemen göstereyim. Yani vücut hatlarınızı hiçbir şekilde belli etmez. Dilerseniz önünü açalım, bir de öyle gösterelim. Yani günlük hayatınızda dışarı çıkarken çok rahat üstünüze alıp çıkabileceğiniz bir parça arkadaşlar. Beden aralıkları otuz sekiz kırk altı bedene kadar mevcut. Yani büyük beden olarak da dilerseniz tercih edebilirsiniz. Arkasını gösteriyorum. Şu şekilde. Kapşonu var. Dilediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Yani ben bu şifon bir kumaş olduğu için klasik topuklu bir ayakkabıyla kombinledim. Ama siz dilerseniz spor bir ayakkabıyla, kot bir pantolonla da tercih edebilirsiniz. Yani dilerseniz önü açık, kapalı bu şekilde nasıl rahat ediyorsanız o şekilde kombinleyip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kampanyalı ürünlerin üstünden tekrar geçmek istiyorum arkadaşlar. Müslin kumaş elbisemiz. Şu şekilde kapşonlu. <clears throat> yüz, yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz ve kırk altı bedene kadar mevcut. Kampanyalı olan bir diğer ürünümüzden bahsediyorum. E, desenli elbise, desenli tunik arkadaşlar. E, yüz on dokuz T L. Yine aynı şekilde otuz sekiz elli iki bedene kadar bedeni mevcut. Hemen hızlıca bir diğer ürünlerimize de göz atalım. Bu şekilde bir tunikten bahsetmiştik arkadaşlar. Desenleri ve renkleri şu şekilde. Boy uzunluğu böyle. Arkasında bir tane düğmesi var. Sade bir model.
Yine aynı şekilde arkadaşlar çok benziyor ama desen olarak biraz daha farklı bir tuniğimiz. Keten kumaş arkadaşlar. Arkasında bir tane düğmesi var. Bu iki üründen bahsettik. Ve son olarak üzerimdekini anlatmıştık arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ee, kapşonlu şifon kap yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı bedene kadar sitede çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Yani tüm dünyaya gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Siparişlerinizi web sitemizden oluşturabilirsiniz. Ee, canlı yayınlarımızı kaçırırsanız eğer internet sitemize girdiğinizde e, canlı yayın bannerlarımız var arkadaşlar. Orayı ziyaret ederek anlattığımız tüm ürünleri detaylı bir şekilde oradan da kontrol edebilirsiniz. Yani ürünlerimiz her kesime, herkese hitap eden ürünler. Yani ürün aralığımız çok geniş olduğu için sitemizi ziyaret ederek yine kontrol edebilirsiniz. Yani bizleri ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.